Yapmayı düşünürseniz kaynaklık etsin diye annemle beraber bu kaydı yaptık. Bu kolan bu şekilde bütün ip boyunca dokuna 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 çevrim tamamlandığında e, denk gelirsek onu da videonun sonunda göstereceğiz.
İsra sen de annemin elindekini alsana.
Kaç tane var? sekiz, sekiz, on altı. on altı tel mi oldu sanıyorum? Öyle mi?
Ben yapıyorum. Ben anladım.
Renklerini göre mi dönüyorsun anne?
He, aynı sırası hep sıra olacak.
He. Sonra sen de eline tek tek sıra dizeceğim.
Evet, altmış dizeceğim.
Şşş.
Dört, iki tane aynı olacak bunlar.
Aynı renk sırasıyla yapacaksın karşıyla.
Evet, aynısı olacak, evet. Bir, bir. Aynı olacak. Bir ondan bir ondan.
Bu seçtiğin şeye göre renk.
He, aynı renk.
Deseni ona göre yapmış olacaksın.
Evet, aynı çıkacak. Üç.
Dörtlerde mi yapıyorsun?
Şimdi dört, evet, evet, bu kulağın dört yapayım. Küçük parçalar beş, üç yapayım. Bu orta.
İki, üç, beş.
Üç, dört, beş. Şimdi. Yine aynı yer olacak.
Hı, beyazı dört yapıyorsun.
He.
Beyaz, beyaz.
Yok yok yok. Lacivert.
He.
Biraz kenarına.
He.
Bir.
Bir.
Yok, sarı, sarı. Şurada iki. Burada iki. Üç. Sarı da üç. Üç.
Bu arada karışık oldu.
Dört. Yok olmadı. Aynı da beş. Altı. Fazla oldu olsun. Bilmedim bir fazla oldu. Aslında olmayacak. Bir. İki. Üç.
Şimdi kullanın şeyi, deseni aşağı yukarı, he, bu bu şekilde.
Küçük yapacağız. Bir atacak, evet. Bir beyaz atacak, bir beyaz, bir yeşil atacak.
Hı hı. Ha, araya da şey koydum kaçmasın diye çok güzel. Bir tane buraya koyacaksın.
He. Böyle bir şey olacak.
Kılıç. Ha şurada. Evet. Aynısı şimdi diğer yok.
Ama asacağız.
Ha ona aç, asacağım.
Sakal atacağız.
Tek tek onu ona bağlayacaksın. Her birini bir şeye bağlayacaksın. Hı.
Bu şimdi önce bunu yeniden açacak. Az oldu.
Kulağın eni düşük mü geldi sana göre?
He. He.
Kaç tur daha dönmen gerekiyor?
seksen daha atarız.
Sekiz ip daha. Hı, tamam.
Değil mi sen? Buna göre küçük. Bilmiyorum, bu nasıl şey çıkar.
Şöyle birbirine yaklaşan varsayarsak şöyle şöyle olur işte.
He.
İp varsa.
Kalınlığına göre de değişiyor değil mi?
Şimdi
Böyle atıyorsun, bir ilmek atıyorsun arasına.
Suyu kapat anneciğim, suyu. Kapat da suyunu akıtalım.
Bir alttan bir üstten alıya bak. Aynı dokunmuş gibi.
nasıl bir alttan bir üstten? He, sırayla alıyorsun işte.
Aynı sırasını al.
He he, tamam. Aynı yükseklikte tutuyorsun orasını.
Tabii. Aynı.
Hı hı. Ve her seferinde bir ilmek atıyorsun.
Boşa bir ilmek atıyor. He.
İçinde ama serbest dolaşabilecek ip.
He. Yok o serbest olmayacak. Altındaki serbest olacak.
Tamam, ip ha, ip gezecek yani içinde istersen. Ha o şekilde aynı sırayı koyduğun zaman e, kılıçla her vurduğunda hizalanacak.
Bir ilmek atıyor. He.
Şş.
Sen şimdi hep üsttekileri dizdin ama sırayla.
He, işte altına hep altına bastırıyorsun, aynı dokunmuş gibi gidiyor bak. Öyle olacak.
He.
Bir atlayıp bir tane yaptığı için o
He.
Tamam, bir altta bir üst, yani
güçleniyor.
He.
alttakiler altta kalıyor, üsttekileri diziyorsun sen, sen şu anda.
He bak. He, aynı o da yine sırayla öyle ilk baştan alamıyorum boşa.
Hı hı. Tamam, o sırayla. E, renk sırasına göre yani.
He.
E, yapacağın desenin renginin sırasına göre.
He. Tık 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 güzel oldu. Tamam.
Sakal mı mıydı bu?
Evet, bu sakallı.
He. Şimdi sakala ipleri tek tek dizdin.
Aynı doğru olacak he.
Şimdi yukarı asıyorsun böyle onu.
Aynı doğru da olacak.
He, yani gönyeli düz duracak.
He.
Onu da ilmekledi.
Şimdi
Evet. Şu haliyle şimdi şöyle desen alacağımız desen bu şekilde. Böyle böyle açıla açıla gidecek buralar.
bu düğümde hep bu saçağın ucuna gelecek.
Başlangıç yeri he.
He, bu düğüm ucuna.
Oradan başlatacaksın.
He.
Şöyle kaydıra kaydıra gidiyorsun.
Bu burada kullandığımız iplerin tamamı e, bir zamanlar hırkaydı, kazaktı, e, elbiseydi.
Evet, sökmek hepsi.
Yani tamamen yüzde yüz dönüşüm ipleriyle yapıldı.
Evet.
E, ince olanlar kirman dediğimiz ahşap geleneksel aletlerle kıvrılarak kalınlaştırıldı, kuvvetleştirildi. İşte bakın mesela kirmanla eğrilerek ip e, şöyle ince olan ipler, şöyle ince olan ipler aynı e, kalınlığa getirildi, e, sağlamlaştırıldı. E, bizim geleneksel olarak kullandığımız kulan, kulan dediğimiz bağda bahçede ip.
Yemek sepeti götürüyoruz.
E, işte kah sırtına çocuklarımızın sardığı, çocuklarımızı sardığımız, kah işte e, odun taşıdığımız, yeri geldi mi hayvanları bağladığımız, yeri geldi mi aracın üstünde ip olarak kullandığımız, bu memleketlerde kullanılan, yıllardır kullanılan e, bir ürünümüz bu. Hala e, yaşatılıyor. Bizim bunu çekme amacımız da gelecek kuşaklara e, bir kaynak olarak kalması için yaptık.
Burada ne yapacağım?
Hı. Şimdi dokuyacağız.
Şimdi burada ne?
Kılıç nerede? Kılıcı getir.
Kılıç. Hangi?
Kılıç tahta, tahta kılıç ikra. Altınızda mı?
Buradaymış.
Göster bakayım kılıcını.
Ama bunu bu, bu
Kim yaptı onu? Deden mi yaptı?
Evet, Mehmet de bu.
bilmiyorum ki.
Dede yapmış kılıcı.
Dedem. Bakın ki. Yo ama bu çok dandik. Bu eti bile kesmez.
Şimdi aralardan geçireceğin ip o mu anne?
Heh. Onu iki kat yapacağız.
Ee, iki, he, iki kat.
Baba, babaanne yapman gerekenleri ben yapayım mı?
Bak şimdi ikra başlıyoruz bak. Sıfırdan başlıyoruz şimdi.
Bismillah.
Babaanne bismillah dedi, başladı.
Bir. Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Hı. İlk şeyimizi geçiriyoruz böyle. Evet.
Ha, yine gevşek olmuş.
Gevşek mi olmuş? Sıkma işini de şuradan yaparak çevire çevire gergin olursa rahat çalışılıyor ve çıkan ürün de güzel oluyor.
Evet, uğraşamadım.
Heh. Böyle gerdik onu.
Bunu ben yapayım.
Az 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 bir başlayayım ben, ondan sonra sen yaparsın.
İkracığım sen bir babaanne başlasın, ondan sonra sen de yaparsın. Şurada başlangıç noktası olarak belirlediği yerden itibaren ipleri geçirmeye başlıyor. Bir, bir oradan, sonra arkadan alıyor. Bu sefer tersinden geçiriyor. Ve içinden geçiriyor. Vuruyor. Geriden tekrar alıyor. Çeviriyor. Yani dokuma tezgahının aslında manueli bu. Yani e, dokuma tezgahları icat edilmeden önce Anadolu'da kadınların yaptığı dokuma şekli buydu. Bakın yavaş yavaş şeyimiz kendini gösterecek. E, ilk başlangıcı zaten organize, düzgün düzgün organize edebilirsek sonrası rahat geliyor.
İlk defa öyle oluyor.
Ustalık zaten burayı ilk yapabilmekte. Evet, bir ters bir düz dediği. Bakın şimdi. Önce kılıcı vuruyor. Oradan arkadan iplerin tersini çıkarıyor. Tekrar buraya vuruyor ve ipi geçiriyor. Geçirdi. Tekrar vurdu ve ipi tekrar alttan geçirdi. Alttan bir daha vurdu. Arkadan e, ipin tersini çıkarıyor. Bu şekilde bakın. Desenimiz kendini yavaş yavaş şimdi gösterecek arkadaşlar. Birkaç hamleden sonra göreceksiniz ve e, çok şaşıracaksınız. Bu dokuma şekli e, Anadolu'da binlerce yıldır atalarımızın yaptığı tiftikten, yünden, kendirden yaptığı dokuma şekli. E, bunun daha genişine çurfalık deniyor. Kilim, kilim yapılıyor.
Evet.
Bu kilimin minyatürü de diyebiliriz. Yani eni şu, şu kadar, şu ende, yani üç santim eninde, iki santim, üç santim eninde. Bunun daha genişliğini düşünün. O da e, yolluk yapıyorlar. Yan yana dikerek yollu, yolluğa dönüşüyor. Bakın desenimiz
Kalkamıyorum değil mi?
kendini göstermeye başladı. Şöyle devam edecek.
Anne ya, böyle halı yıkamak bana göre bir şeyler. Anne oldu.
Arkadan alıyor. İpin arasına geliyor. Sıkıştırıyor. Kaytan mı aradan geçtin anne?
Evet.
O ip elinde argaç.
Argaç.
Argacı içinden geçiriyor. Kılıçla vuruyor. Kılıçla onu sıkıştırıyor.
Her vurmaya başka desen çıkıyor.
Her vurduğunda bakın.
Şimdi acıyor.
Evet.
Dediğim gibi bu dokuma şekli binlerce yıldır Anadolu'da e, uygulanan bir şekil. Bunun daha genişi çurfalık denen yine böyle manuel makinelerle, elle, el gücüyle yapılan makineler. E, otomatik makineler çıkmadan önce e, Anadolu'da insanlar koyun yününü, keçi yününü, e, efendim keçi e, yapasını eğirerek ip haline getirip ondan sonra bu şekilde dokuyarak kendilerine e, hayat yaşamak için işte çeşitli araçlar, gereçler yapılmış. Elinde tuttuğu şey kılıç. Bunu babam yapmıştı. Böyle e, ucu hafif böyle sıkıştırmak için yapılmış. Hangi ağaçtan yapıldı anne o?
Gürgen ağacı.
Gürgen ağacı. Yani meşe, bizim bildiğimiz meşe. Kayın, pardon. Kayın oluyor değil mi?
Ha, kayın diyorlar doğru.
Hmm, kayın oluyor. Bakın bu şekilde desen ortaya çıkıyor. Bu e, burada kulan dediğimiz bir ip çeşidi. İşte yük çekilir, çocuk sırta sarılır, beşik sarılır. Ondan sonra hep çok amaçlı kullanılır. Kendi kendine yeten bir toplumdu bu. E, bütün araç gereçlerini kendi ihtiyaçlarına göre kendileri dizayn edip kendileri yapan bir toplumdu Anadolu. Yaşatanlar var. Ee, bizim de bunu çekme amacımız zaten dediğim gibi kayıtlarda kalsın. Yarın öbür gün belki biriniz yapmayı düşünürseniz kaynaklık etsin diye annemle beraber bu kaydı yaptık. Bu kulan bu şekilde bütün ip boyunca dokuna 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 çevrim tamamlandığında e, denk gelirsek onu da videonun sonunda göstereceğiz.
Sabah az değil mi? Sabah öyledir.
Sabah, akşam, sabah aç karnına
Getir.
Sabah akşam.
kaç tane kullanacak?
Getir getir getir.
Biz eskiden
Tablet mi? He, tablet mi? Yo, bu su ya.
su su damlayı bardağına alacağım şeyine bak.
Ne için o?
Tamamını içecek herhalde bunu, bilmiyorum ama.
Şey, bağırsaklar, kurtlar var ya şeyler.
He.
Solucanlar.
Şimdi bak. Ne kaçıyor?
Karın ağrısı mı var Yaşar abi?
Buradan geçelim.
Çok çok şöyle
Yani
Geri
kansızlık gibi yani biraz.
şey yapmış yani yüzde sonlu mu şeyler var.
Evet. Hmm.
Bizim İslam'da karın ağrıyor bu sırada.
İşte alabilirsiniz. Bunu, bunu eskiden içerdik.
Doktora mı götürdün? Kendin mi?
Yo yani
Sorup da alıyor.
Böyle.
Eskiden şey yapıyorduk, içiyorduk yani.
Eskiden çocukları alırlardı bunu.
He. Şişiyordu çocuklar.
Öyle değil. Hah. Tut delikte. Vur.
hmm, nasıl kullanılmış o?
Tut çarpma.
Çıkartmıyorum.
Vur.
Bak ne diyor? Yuvarlak solucan. Mide bağırsak parazitlerinde.
Yerde iki tane kalmış orada.
Oturuyor.
O iki tanesine şey zehir var ya.
Terzi. He.
Şırıngayla vurdum.
Oh.
Akşamına attım buraya akşam namazında. İçeri gittim ya, ceylan yoktu. Yatsı namazını kıldım. Geri geldim baktım birini götürmüş. Birisini de ben buradayken götürmüş.
Oh.
İyi.
Sen bile fark edemedin.
Ama şimdi ne yaptın? Nala diktim şimdi.
Hayır. Hayır.
Nereden biliyorum? Belki ben
Dur bakayım.
O yeme, yememişti belki.
E?
Yememişti belki. Çok uyanık onlar.
Altından geçirdim çünkü.
Yemezse kurtuldu.
Bunu geri al.
He.
Yediyse gitti o.
Çok uyanık onlar.
Onu geri al.
Onlar var ya o kadar uyanık
Tamam
Onlar kanını
ya.
dur.
kanını içiyorlar onu ya.
Evet.
Heh, şuradan.
Yemiyorlar.
Sade karnı içiyor. Etini yemiyor ya.
Şöyle al.
Ha.
Ama onu demek ki yavruları var köpekte.
Hayır, onda bir sıkıntı oldu, dur.
Acaba? Ha ha doğru
Oo.
<laughs> Olur olur.
diyor.
Dur babaanne gelsin yardım eder bize.
Yok yok köpek gelemiyor ki buraya attım.
He, oraya mı attın?
Ha ha.
O zaman